Teheccüd namazı insan kıldığında eline ne geçiyor? Yani zahiri olarak, dünyevi olarak, manevi olarak ne faydası vardır? Birinci faydası odur ki bir insan teheccüd namazı kılıyorsa Allahu Zülcelal sıhhatli bir beden ona nasip ediyor. Bir insan teheccüd namazı kılıyorsa Allah'ın izniyle o insan sıhhatli bir insandır. O insan başkalarından çok farklıdır. Yani namaz kılmayan, teheccüd namazı kılmayan kişiden çok daha sıhhatlidir. İkincisi, bir insan eğer teheccüd namazı kılıyorsa Allahu Zülcelal Azze ve Celle mükafat olarak yüzüne bir nur atıyor. İnsan böyle baktığında zahiri olarak da teheccüd namazı kılanlar böyle yüzleri manen parlaktır. Ehlullah bunu biliyorlar. Baktığında evet bu yüz, bu nur teheccüd nurudur. Üçüncü haslat da Allahu Zülcelal Azze ve Celle o insanın kalbi, dili hikmetle doldurur. Hikmet sahibi olur. Konuştuğu kelime doğru olur. Yanlış olmaz, gıybet olmaz, dedikodu olmaz, iftira olmaz. Mutlaka hikmet dolu bir kelime oluyor. Allah'ın Azze ve Celle gazabı değil, rahmeti gerektiren bir şey oluyor. Allah'ın gazabı gerektiren kelimeler kolay kolay ağzından çıkmaz. Her şeyden en önemlisi bir insan eğer teheccüd namazı üzerine devam ederse o teheccüd namazları insanla günah arasında perde oluyor. Zamanla insan eğer günah yapmak isterse de Allah'ın izniyle o mani oluyor. Bırakmıyor ki insan günah işlesin. Bu dünyevi hayattadır. Uhrevi hayatta da diyor mezardan çıktığında Allahu Zülcelal nurdan bir tac başına koyuyor. Tacın nuruyla o önü aydınlanıyor ve mahşer meydanında yürüyor. Hesaba gittiğinde Allahu Zülcelal onun defterini sağ eline veriyor. Ashab-ı Yamin'den oluyor. Hesaba gittiğinde Allahu Zülcelal çok kolay bir hesap ona gösteriyor. وَيَمُرُّ عَلَى الصِّرَاطِ كَالْبَرْقِ الْخَاطِفِ. Sonra yıldırım gibi de diyor o sırat köprüsü üzerine de geçiyor. Öyleyse bu kadar önemliyse biz teheccüd namazlarına çok önem verelim, çok dikkat edelim.